Herkese merhaba. Bakın size bugün yine çok güzel bir motifle geldim. Bunu ister battaniyelerimizde, ister çantalarımızda, ister yastıklarımızda nerede kullanırsak çok güzel, çok eğlenceli. Ben bunları bebe ipiyle yaptım. Şimdiki iplerim, bakın bugün göstereceğim iplerim Alize'nin Angora Gold ipi. Bir ebrulim, bir düz rengim var. Şimdi ben memleketteydim birkaç gün. Örgülere ara vermiştim. Epeydir video yüklememiştim. Artık tekrar kaldığımız yerden devam. Tabii orası da böyle, orada geçen günlerde çok güzeldi. 3 gün kaldım ama harikaydı. Annem, babamla, teyzemle, eniştemle güzeldi. Size de böyle mutlu olduğunuz insanlarla bir arada olmak nasip etsin Allah. Tığımız, iplerimiz ve bir bardak suyumuz. Hadi şimdi videomuzun çekimine başlayalım. Sihirli halkayla başlayalım motifimizi. Şöyle 1, 2, 3, ay çok kaydırdım. 4 tane çekeyim. Buraya üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. 2 tane zincir çektim arada. Şimdi ipimi tekrar doluyorum. 1, 2, 3'te çektiğim üçlü trabzanlar bir kere doluyorum. Önce alttaki biri, sonra 2'yi, sonra 3'ü. Bakın şöyle oldu. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Yanına bir tane daha üçlü trabzan. 1, 2, 3 grup oldu. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 1 üçlü, bir üçlü trabzan daha. 4. Şimdi sihirli halkamı şöyle çekip kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. 2 zincir. Karşıya ilk zincir çekip onu trabzan kabul ettiğim zincirin üstüne batıyorum. Şöyle bir yuvarlağımız oldu. Şimdi bu iki trabzanın arasından şöyle ipimi alıp buraya kaydırıyorum. Kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Buraya iki zincir çektiğim yere 7 tane ikili trabzan yapacağım. 7 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6, 7. 2 trabzanın arasına buraya batıp şöyle bir kapatıyorum sık iğne ile. Şimdi tekrar bir zincir. Bu yuvaya 7 tane trabzan. 1, 2. Ben bunu 4 kere tekrarlayacağım. 4 tane, 7 tane trabzan yaptığım yaprağım olacak ve onları yapıp ben şu sıranın sonuna kadar öyle bir geleyim. Bakın üçüncüyü yaptım. Üçüncü yaprağımı yaptım. Bu 7 tane yaptıktan sonra şu iki trabzanın arasına bir batıyorum. Bu şekilde. Sonra bu yaprağımın düzgün olması için burada bir zincir çekiyorum ve 7 trabzan daha bu iki zincir çektiğim yuvanın içine 7 trabzan dolduruyorum. 7 trabzan yaptım. Şimdi buraya battım sık iğne ile şöyle kapattım. Bakın 4 tane yaprağım oldu. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Bunu da alttan şu ipi de şöyle çekerek alttan gizliyorum. Şimdi geçtik ebruli ipimize. Ben şöyle bir zincir çekip ipimi tığımın üzerine dolayıp şöyle dolayıp bu araya batıyorum. 1 Bir zincir çekiyorum. Burada ikili trabzanlar yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İkili trabzan. Bir zincir daha çektim ve ikili trabzan. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane direğim oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar bu araya bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha, bir zincir, bir trabzan daha. Böyle bir görüntü. 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
Tığımı doladım. Bu arada araya batıyorum. 1, bir zincir, bir trabzan daha. Bir zincir, bir trabzan daha. Bir zincir, bir trabzan daha. Sıramın sonuna geleyim. 4 tane yaptık. Şimdi burada 5 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4. 5 zincir yaptık. 4, 5 zincir yaptım. Şuraya geldim. İşte böyle. Şimdi bu araya, şuradaki yuvaya ipimi şöyle kaydırıyorum ve kaydırma ilmeğiyle o tarafa, bu yuvaya bir geçiyorum. Buraya geçtim. Şimdi 3 tane zincir. 1, 2, 3. Bu zinciri de bir trabzan sayarak buraya 7 tane, şu ipimi alttan alayım. 7 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Kenardaki zinciri de bir trabzan saydım. 3, 4, 5, 6, 7. İpi alttan kaydırıyorum ve o oradan saklanacak. Sonra geldim bu araya bir tane sık iğne ile battım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buraya 7 trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5. Siz videoyu kaydırarak, hızlandırarak izleyebilirsiniz. Ben herkes biliyormuş gibi değil de bazen de böyle acemiler yapıyor gibi davranıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu 7'yi de yaptık. Bakın şimdi böyle kaldı yaprağımız. Bunu ne yapacağız? Şöyle 1, 2, 3, 4 buraya batacağız. Altındaki, üstündeki zinciri de alacağız. Bunu da buraya bu şekilde kapatacağız.
1, 2, 3, 4. Şuraya batacakmışım. Kaydırmışım. Şuraya. Yani alttaki yaprağın tam ortasına batacağız. Orada bizim 7 tane trabzanımız var. Bakın şimdi buradan hiç zincir çekmeden bu karşıya geliyorum. Buraya 7 tane trabzan yapıyorum. 7 tane trabzan yaptım. Şimdi aradaki yuvaya hemen yanındakine batıyorum. Şöyle. Böyle batıyorum. Şimdi bir zincir çekip buraya 7 tane trabzan yapıyorum yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya ortaya geldim. 1, 2, 3, 4. Buradan battım. Üstteki zinciri de aldım. İşte yaprağımı buraya birleştirdim. Bu işlemi sıranın sonuna kadar zincir çekmeden buraya geliyorum. Burada zincir çekmiyorum. Buraya 7 tane daha trabzan yapacağım. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Son 7'yi de yaptım. Bu çiçeğin ortasına, yaprağın ortasına böyle geldim ama burada bu ilk başladığım, bakın şu başladığım yaprağın da ucunu alıyorum. Birlikte hepsini bir burada kapatıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. İpimi koparıyorum. Ebrulu iple de çok güzel oldu. Şimdi şu ipi temizleyip kreme geçeceğiz. Şimdi bu sırada kremi yapalım. Hemen şöyle bir zincir çekiyorum kremle, şöyle ipimi sabitlemek için. Geldim bu yuvaya. Burası hep böyle köşe olarak gidecek. Hemen ipimi doladım. Bakın bu battığım yere şuraya, ortaya batıp bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Buraya da 3 tane yuva yapacağım. 3 tane yuva, köşe. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum alttaki gibi. Şimdi ipimi tekrar doladım. Bu sefer buraya bir tane yuva yapacağım. Bir zincir çekeceğim ve bir yuva.
Şimdi 5 zincir daha. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen bu ortaya batıyorum. Burası köşe olarak devam edecek. Burası hep köşe devam edecek. Buraya 3 tane yuva. 2, dibine batmamışım. Dibine batacağım. Bazen böyle aksilikler olabiliyor. Buraya 3 tane yuva. 3, bakın. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buraya tek yuva. Şöyle. 3 yuva, 1 yuva, 3 yuva, 1 yuva olarak ben burayı devam edeceğim. Sıranın sonuna bu şekilde geldim. Bakın motifimin bu sırasının sonuna bu şekilde geldim. Şimdi burada yine 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve buradaki köşeyle birleştiriyorum. Bakın birleştirdik. Şimdi şu ipimi alttan kaydıracağım. Bu ipimi buradan gizleyeceğim. Yandaki bu yuvaya ipimi şöyle kaydırarak koydum. Burada sadece bu başlarken 1, 2, 3 zincir çektim. Bu 3 zinciri de trabzan saydım. Burayı 7 tane dolduruyorum. Bütün işlem artık böyle gidecek. Motifimizin tamamı bu. Ben bunu son sıra olarak bitireceğim. Motifimizin en güzel özelliklerinden birisi de istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Bunu sadece böyle hiç motif yapmadan tek motif olarak kullanabileceğimiz bir şey olarak yapabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 6, 7. Buraya giriyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. Burada sadece burada bir zincir. Burada bir zincir çekiyorum. Bu yapraktan bu yaprağa geçerken. Buraya 7 tane trabzan dolduruyorum. Buraya 7 tane, 2, 3, 7 trabzan dolduruyorum buraya. 7 trabzan doldurdum. Şimdi bu yaprağımı buradaki alttaki yaprağın ortası ve buradaki üstteki zincirle birlikte birleştirdim. Buradan hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şimdi buradaki tekli yuvaya. Buraya da 7 tane trabzan yapıyorum. 7 trabzanımı yaptım. Yine bu yaprağın ortasıyla üstteki zinciri birlikte aldım. Bakın birleştirdim. Şimdi buradan yine ipimi doluyorum ve buraya, bu köşeye 7 tane burayı dolduruyorum. 2, 3, 4, ikili trabzan yapıyorum. 5, 6, 7. Ortaya sık iğne olarak battım. Burada bir zincir. Bu ortaları yaparken bir zincir. Buradan buraya geçerken. Şimdi tekrar buraya 7 tane dolduruyorum. Bu 7'yi de buradaki yaprağımın ortasıyla birleştiriyorum. Buradan ipimi tekrar tığımın üzerine doladım. 7 tane de burayı dolduruyorum. Ben bunları bu şekilde bu sıramın şurasına kadar geleyim. Son 7'yi de yaptım. Bakın son 7'yi de yaptım. Şimdi burayla bu ucu şuraya birleştireceğim. Burayı ve bu ucu oraya birleştireceğim. Ortadan aldım. Burayı da aldım birlikte. Şöyle çektim. Bir zincirimi de çektim. İpimi de kopardım. İşte bu. Bakın motifimiz çok tatlı, çok cici bir motif oldu. Bebe ipiyle bu kadar büyük olmuştu. Tiftikle de böyle oldu. Tiftikle daha küçük oldu. Bebe ipiyle daha büyük olmuştu. Şöyle, evet. Bu motifimizin özelliği, istersek hemen tekrar üstünden bir iplik ekleyerek böyle sıramızı çoğaltabiliriz. İstediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bunu tek parça bir örtüde yapabiliriz. Tek parça biraz daha büyütüp bir hırkanın arkası da yapabiliriz.
Tek parça bir çanta da yapabiliriz. Tek parça yastık da yapabiliriz. Her sırasını ayrı renkte yapabiliriz. Çok güzel bir motifimiz oldu. Bugünkü videomuz böyle bitsin mi? İşte bu. Soğuk böyle Ekim sabahından sizlere günaydın dedik ve bir videomuzu daha bitirdik. Daha güzel nasıl olabilir? Daha güzel her şey bizlerin ve sizlerin olsun. Sizleri seviyorum.